Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Hep beraber bu deneyin sonuçlarını gözlemleyeceğiz, öğreneceğiz. Peki biz ne deneyi yapacağız Sara?
Yanardağ deneyi.
Yanardağ deneyi yapacağız. Evet, peki bu yanardağ deneyini yapmak için bazı malzemelere ihtiyacımız var.
Evet, bu lazım, bu lazım.
Bu malzemeler oyun hamuru,
Evet, bunu alıp başlıyoruz.
evet, hamur kabartma tozu, bir miktar bulaşık deterjanı, kırmızı gıda boyası, soda şişesi ve sirkeye ihtiyacımız var.
Bir de bunu alalım. Evet. Tamam. Anne yumuşak.
Bu malzemelerle beraber bir yanardağ etkisi oluşturacağız.
Evet, şimdi
Yani yanardağ nasıl olacak hep beraber bunu göreceğiz. Peki,
evet.
Minişlerimiz de burada.
evet, minişlerimiz de burada.
Bunlar da izleyecek bizim deneylerimizi.
Arkadaşlar hadi deneye başlayalım mı?
Hadi başlayalım o zaman
Hadi başlayalım.
İlk önce
deneye.
Hayır, ilk önce bunu kaplamamız gerekiyor.
evet, yani un hamuruyla.
Hayır, önce alüminyum folyoyla.
Evet, şişeyi
Bununla.
Bununla.
alüminyum folyoyla kaplıyoruz.
Ben kaplayayım mı senin için? Tamam. Bu bizim dağımız olacak.
Bir yanardağ oluşturacağız bununla beraber.
Bu dağ bakalım yanacak mı? Dağı yakabilecek miyiz? Hira Miniş, sen ne yapıyorsun?
Hira şu anda sizi izliyor burada beraber.
Minişleri.
Arkadaşlar bu arada şimdi saracağız değil mi?
Hı. Evet.
Şimdi una
Evet, Sara
Sara bak hazır.
şu anda oyun hamurunu çıkarıyor ve yanardağ şişemizi alüminyum folyo ile şu anda kapladık.
Evet. Getir bakalım. Bunun hepsine ihtiyacımız var.
Evet, oyun hamurlarının hepsini çıkaracağız.
Çünkü bizim şişemiz biraz büyük.
ver.
Şimdi bu oyun hamurunu şişeye kaplamak için merdane ile inceltecek misiniz?
Al bakalım.
Evet, ben yap.
Evet, dur.
Evet, merdane ile incelteceksiniz.
Heh. Aç bakalım.
Hadi bakalım. Oyun hamurunu açmaya başlıyor Sara.
Biraz sert, biraz yumuşak.
Yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Evet.
Evet, biraz zorlandık çünkü oyun hamurumuz biraz sert.
Biraz anne gücü yapalım.
Şimdi bu oyun hamurunu arkadaşlar incecik bir hale getiriyoruz. Bu ince hale getirmek için de merdaneyi yardımcı eleman olarak kullanacağız kendimize.
Oo!
Ne oldu?
Anne gücü hamuru yumuşatıyor şu anda.
Bakabilir miyim şeklinden?
Bak bakalım. Olmuş mu?
Evet. Ama biraz daha sert.
Ver bakalım, şimdi açalım.
Ama biraz daha sert.
Şimdi anne onu halleder.
Anne, ben yapabilir miyim?
Biraz önce denemiştin.
Evet, bir daha deneyeceğim.
Bak bakalım, bir daha dene.
Kalıyor.
Evet, biraz daha sert. Sara biraz daha sert.
Ver bakalım. Biraz daha
Evet, şimdi anneye ver. Anne açsın o oyun hamurunu. Evet, oyun hamurunu bu şekilde inceltiyoruz. Daha büyüyoruz ki buradaki şişemizi kolayca sarabilelim.
Bir de şöyle yapalım. Anne bir de şöyle yapalım.
Bir de şöyle yapalım.
Evet, oyun hamurumuz inceliyor şu anda arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Oldu bence, daha iyi. Daha fazla yapmayalım.
Bilmem.
Bence biraz daha inceltelim. Sizce?
Ama yırtılacak.
Evet. Bir şey olmaz.
Çok ince oldu.
Yırtılırsa tekrar yaparız.
Şişemizi sarmamız lazım bununla.
Evet.
O zaman biraz yavaş yapalım. Anne yeter bu kadar.
Tamam.
İnceliği yeter.
Evet, şu anda Sara oyun hamurunu açmaya devam ediyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Aa, oyun hamurumuz düştü.
Kaydı.
Oyun hamurumuzu alalım. Buyurun.
Bu oyun hamuru değil.
<laughs> Evet, oyun hamuru merdanesi. Çok özür dilerim.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Sence yeterli mi Sara?
Oyun hamuru değil.
Bence artık yeterli.
Bence de yeterli.
Şöyle yapalım.
Evet, bence de yeterli şu anda. Oyun hamurumuzu baya baya açtık.
Hadi bunu kaldıralım.
Evet.
Ama yavaş kaldıralım.
Evet.
Çünkü yırtılır.
Bunun yırtılmaması lazım değil mi?
Yırtılabilir. Evet, bunun yırtılmaması lazım.
Yırtılmadan bu şişeyi bizim kaplamamız lazım.
Bana yardımcı ol Sara. Ay. Bir dakika.
Evet. Şişemizi şu anda sarıyoruz.
Bir dakika.
Altını da saralım. Çıkart.
Altına da saralım tabii.
Çıkart bunu. Çünkü o kadar büyük oldu ki oyun hamuru.
Evet, yanardağımızın oyun hamurunu şişeye yapıştırdık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet Sara.
Biz şimdi bunu yapıyoruz.
Evet, onu bir kaba koy bakalım şimdi.
Arkadaşlar şimdi bunu biraz da
Ne koyacağız içine?
kırmızı gıda boya koyacağız arkadaşlar.
Kırmızı gıda boyası koyacağız.
Kırmızı gıda boyası.
Evet.
Ama bunu buraya koyacağız değil mi?
Evet, onu oraya koyalım.
Ben
Oo, elime
de yavaş
Kırmızı gıda boyasını koyuyoruz.
döküldü.
kabak
Evet, kırmızı gıda boyasını koyduk. Şimdi birkaç damla bulaşık sıvısı koyuyoruz arkadaşlar içerisine.
Yardım et Sara. Bas.
Sara yardım et anneye.
Evet. Bir dakika.
Evet.
Bir daha.
Bas.
Bir daha.
Bas.
Bir daha.
bir daha. 3 damla mı diyordu?
Yeter bence.
Yeter mi?
Evet, şimdi sıra bunda.
Evet, şimdi kabartma tozunu koyuyoruz.
Şimdi sıra bunda.
Anne bunu ben lütfen koyabilir miyim?
Evet, koyabilirsin.
Ama tek başıma koymak istiyorum.
Tek başına koy.
Evet, kabartma tozunu da koyuyoruz.
Buradan. Dök bakalım içine.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök.
Dök bakalım hamur kabartma tozunu. Şimdi biraz sallamamız lazım ki içine dökülsün.
Bitti mi anneciğim?
Var içinde.
Yardımcı olayım mı?
Evet.
Evet, sen öyle yap, ben de koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi son olarak sirkemizi şişemizin içerisine dökmeye başlıyoruz. Acaba bakalım karşımıza neler çıkacak?
Evet.
Sirkeyi döktük ve bir miktar bekliyoruz galiba.
Yeter mi acaba?
Biraz beklememiz gerekiyor sanırsam.
Çok oldu, çok oldu. Biraz daha koyalım bence.
Evet, bakalım.
Bakalım ne olacak?
Bakalım ne olacak?
Ellemeyelim. Aa, yanardağ.
Evet, yanardağımız köpürmeye başladı şu anda. Yanardağımızdan lav çıkıyor. Lav çıkmaya başladı yanardağımızdan. <laughs> Evet,
Kesinlikle bunu her gün yapalım.
deneyimiz kesinlikle amacına ulaştı arkadaşlar.
<laughs>
Burada ne anlamış olduk biz?
Ama artık bu oyun hamuru temizlenmez ki.
Olsun, yenisini alırım.
Asitle bikarbonat birleştiğinde bu şekilde bir reaksiyon gösteriyor. Aynı yanardağın lav atması, yani bir yanardağdan lav fışkırması gibi bir tepkime gösteriyor.
Lav çıktı.
Biz de şu anda bunu izliyoruz ve görüyoruz.
Sara hala yanardağ patlıyor.
<laughs>
Evet. <laughs>
Vallahi bütün şehir yer lav olacak.
Oo.
Evet, her yer lav olacak.
Şurada.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir deney yaptık bu akşam. Yanardağ, evde yanardağ yaptık Sara ile beraber. Sara, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Böyle. Tabii ki. Arkadaşlar bu deneyi tekrar yapacağız.
Evet.
Çünkü biz bu deneyi çok sevdik.
Evet.
Evet, bu deneyi çok sevdik.
Ama bu deneyi siz yapacağız bu sefer.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Ya da videoda çekebiliriz tabii.
Tabii ki çekebiliriz. O zaman arkadaşlarına hoşça kal der misin?
Bundan sonra tekrar diğer bölüme geçeceğiz.
Diğer bölüme geçeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmuyoruz, değil mi?
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.